Sonuçta yeni yolda olsa eski asfalttan yaptık.
Mecliste grubu olan Saadet Partisi bir vekilin ayrılmasıyla grubu düştü. Daha sonra Saadet Partisi, Gelecek Partisi ve Deva Partisi bir araya gelerek Yeni Yol adında bir parti kurdular. Mecliste grup kurabilme adına. Muhalefetin bu hamlesini nasıl değerlendiriyorsun peki?
Grup kurabilme adına. Grup kurabilme adına ise bu bir sorun olmayacak. Tüm taraflar bunu kendi kamuoylarına grup kurma adına yapılmış bir eylemdir diye sunacaklar ve çalışmalarını da bunun üzerinden yürüteceklerse bundan dolayı bir sorun çıkacağını düşünmüyorum. Birleşme amaçları belli, devam etme çizgileri belli, sonuca varma hususunda da amaç en son varacakları nokta belli. Yani hepsi siyasetin gündeminde kalmak, gözden uzak olmamak adına bir birliktelik sergilemişler. Umarım hayırlı bir birliktelik olur. Ama toplumun beklediği ana muhalefet, evet bu sefer oyumu bu kitleye verebilirim hareketi bu hareket midir? Bunu ilerleyen zaman gösterecek ama endişemi de söylemeden geçemeyeceğim. Daha bu işler başlamadan önce hemen birer tane milletvekillerini kaybettiler istifa mekanizmasıyla. Bundan sonra da bu adı geçen milletvekillerinin tamamının üzerinde ciddi bir baskı oluşturulacağını düşünüyorum. Bu baskının sonuçlarında da belki yine benzer durumlar söz konusu olabilir. Ama daha 6 tane milletvekili var ki istifa etsin de grup düşsün diye. Oraya kadar bayağı bir yol alırlar. Ama bu yeni yol olur mu? Onu birlikte göreceğiz.